Çok güzel haberlerle geldik.
Öyle mi? Ne güzel.
Ön alımlar çok iyi gidiyor. Borsayı canlandırdık.
Sevindim.
18 Şubat günü borsada açılışı Sinaner Holding yapacak. O sabah zili ilk biz çalacağız.
Çok güzelmiş.
Kahveyi benim odamda içelim mi?
Benim bir toplantıya gitmem gerekiyor.
Ben bir iki telefon görüşmesi yapacağım. Sonra geleyim.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Güney. Banu'yu sakın üzme.
Ne demek?
Bugün Simelda ile öpüşürken gördüm. Eğer evdeki ve iş yerindeki varlığını sürdürmek istiyorsan adımlarına dikkat et. Yoksa ortada kalırsın.
Büyük tehlike atlattın. Geçmiş olsun.
İyi misin?
Sağ ol.
Allah korusun ölebilirdin.
Ölebilirdim. Ama ölmedim yine. Yazık. Yine başaramadın.
<laughs> Ne diyorsun sen be?
Seninle davamız daha bitmedi.
Bitmemiş biliyorum. Fotomontaj olayını konuşacağız sonra.
Gerçekler ortaya çıkıncaya kadar da seninle uğraşmaya devam edeceğim.
Yeter be yeter. Ne diyorsun sen? Ne söylemek istiyorsun hala?
Ne söyleyeceğimi gayet iyi biliyorsun. Bunu sakın unutma.
Barış.
Ne fotomontajı?
Ya bırak, saçmalıyor işte. Manyak.
Bu asansörün bakımıyla kim ilgileniyorsa odama gelsin. Ayrıca firmayı arayın, bu rezaleti de söyleyin.
Güney Bey'in bir misafiri var. Simay Canay.
Ruh hastası bu herif. Takıntılı. Duydunuz işte. Nasıl tehdit etti beni? Karar vermiş bir kere. Benim başımı derde sokmadan rahat etmeyecek.
Güney Bey, resepsiyonda misafiriniz varmış.
Evet. Kim?
Simay Canay.
Sakın sakın söyleyin hemen yollasınlar. Hayret bir şey ya.
Tamam efendim.
Ben kaç kere söyleyeceğim bu kadını bu kapıdan içeri almayın diye. Hala soruyorsunuz.
Özür dilerim. Tamam, içeri almayın. Görüşmek istemiyor.
Tamam. Güney Bey şirkette değil.
Arabası dışarıda ama.
Bana söylenen bu.
Ona bir şey teslim edecektim. Aptallık ediyor. Neyse, kendi bilir.
Simay. Biraz vaktin var mı?
Anne, ben geldim.
Hoş geldin.
Ev mis gibi kokmuş. Anne. Ne oldu, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Yok.
Kuaförü aradım, bütün gün kızlar yok dedi. Ne olmuş işte, bir şey olmuş.
Yok bir şey Cemre, öyle ne bileyim. Duygusallaştım işte biraz.
Onu görüyorum da niye diye soruyorum.
Aman. Ne bileyim işte hayatın ne kadar boş, ne kadar kısa olduğunu düşündüm. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyormuş her şey. Yani uğraşıyorsun, didiniyorsun, hırs yapıyorsun. Ondan sonra pat diye bitiveriyor her şey. Yani hiç olmamış gibi, yani kocaman bir yalanmış gibi. Yani hayat yalan dolan.
Sonunda her şey boş olduktan sonra harala gürele hiçbir şeyin manası yok.
Bir de sana şunları ne söyletiyor onu bir bilsem.
Ne bileyim ya işte öylesine ben düşünürken düşünürken doldum işte. Ama gerçekten Cemre, insanın bir tanecik bir hayatı var. Kendisi için yaşamalı insan, başkaları için değil. Bir tek yaşayamadığından pişman olmalı insan. Öyle ama. Canım benim. Sen hiç pişman olma. Bırak el alemi sen. Sevdiğin için savaş. Sevdiğinle mutlu ol.
Anne.
Evet. Canımın içi. Sen Kuzey'i mi seviyorsun? Tut elinden. İkiniz de o kadar çok acı çektiniz ki Cemre. Kavuşun siz artık. Canımın içi. Şu 3 günlük dünyanın tadını çıkarın siz de. Cemrem benim. Annesinin bir tanesi. Ay bir tanem benim. Canımın içi, bütün servetim benim. Sen çok mutlu ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum Cemre. Sen sevdiğinle mutlu ol. Hayatta bir amacınız olsun. Ama kendin için de bir amacın olsun senin. Senin de güzel bir kızın olsun.
Ya erkek olursa?
Ama canım evlat evlat işte. Fark etmez kız erkek neyse işte. Ama çocuğun sevdiğin adamdan olsun. Benim öyle olmuştu. Of. Ay. Neyse işte sen ne yaptın? Görebildin mi Kuzey'i? Hı?
Yok. Ama Sami amca vermiş kurabiyelerle mektupları.
Lan uzun zamandır böyle ziyafet görmemiştik ha. Sağ ol kardeşim.
Eyvallah, afiyet olsun.
Götüren götüren sağ olsun.
Gel gel kardeş gel. Gel sen de çök buraya gel. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar olmasın sonra çök.
Sen yolcu biz ancı aga. Şunun şurasında da kaç gün beraber geçireceğiz ki. Haybeyirlaşmanın bir alemi yok değil mi?
Allah vermiş zaten cezamızı. Bir de biz kendi kendimize ceza kesmeyelim. Değil mi yani?
Otur hadi barış börekleri yiyelim.
Eyvallah.
Gel çök.
Kesenize bereket.
Afiyet bal şeker olsun.
Mehmet. Çaylasana lan bizim. Otur lan otur. Lokmanı ye.
Memo'nun günü bugün. Götür Memo.
Valide Hanım'ın böreği de börekmiş ha. Elleri kolları dert görmesin. Ellerine sağlık.
Hele şu çörekten yiyin bak. Benim babamın en fazla sattığı çörekten. Ha.
Oo, ben 3 tane götürdüm ondan.
Oha çüş. Hı. Şu da şahane. Yalnız pek fırın işine benzemiyor. Bunlar kimden?
Çirkinin birinden.